Senin yaptığın yüzde biri bile değil ki.
Tamam bana yapma kanka, ben yapmadım sana.
Yapıyor, tamam mı?
Of. Zorlu maç. Mülteci tayfa üçüncü maç. Ama rakibimiz harbi iyi.
Takım ilk kez birlikte oynuyor.
Rakip gerçekten iyi gibi duruyor. Tamam tamam başla. Aha. Olması lazım, yelek lazım ya. Ben bandı söküyorum. Ben Benzema değilim. Bakayım. Bakayım. Tabancanın ucu koptu.
Tabancanın ucu koptu.
Abi ilerideyim. Koyayım ya, bu ne la? Eren orta. Abi. Varım. Gel. A**ayım ya. Bravo, güzel. Önüme bekledim, o yüzden yerde kaldı ayağım. Güzel gol. Güzel güzel güzel.
Oyna.
Sikeyim ya. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya?
Bravo. Bir bir hadi. Ah.
Artık penaltı yani.
Lan sen vurdun topu ya. Ayağımı kıracağım. Vallahi bomboş top oynuyoruz. Allah Allah.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Ya vallahi kafayı yiyeceğim ya. Güzel. Gel.
Hadi. Adam vallahi bomboş bekliyor ha. Bir daha, bir daha. Bir daha abi. Abi bir daha be.
At artık onu.
Bak çok iyi çektim bak gol. Bravo abi hadi. Ben Ozan diye tutmuyorum onu. Bravo Ozan.
Çok güzel.
Abi, abi. Amına koyayım don araya kaçtı. Hadi. Bravo. Bravo Eren. Bravo oğlum be.
Kullanacaksan kullan faul. Kullanmak değil yani. Arkadan vuruyorum ya.
Sağ. Bir daha. Dokun sanırım. Dokun. Dokun be. Aa!
Bağırma lan milletin içinde.
Ama bu kadar olmaz bak. Çıkar. Bravo Eren. Çok güzel gol, bravo. Abi git. Eren bravo. Bravo abi.
Bravo hadi. Bu işi yapacağız ileride.
Hadi hadi hadi, evet olacak. Abi dokun dokun. Ah! Bravo be. İsmail Kartal galiba bu yoksa?
Oha. Oha. Ayağıma çarptı bu arada.
Faul faul abi, adam <laughs> elini ettin. Of.
Olur ya, ayağını uzat.
Bilerek yapmadı bu sefer, bilerek yapmadı. Bilerek yapmadı, bilerek yapmadı. Ortadayım. İçerideyim. Of. Hadi. Ana kim be? Geçeceğini düşünmedim ha. Niye yedin?
Ha?
Yemesene geri alırdım o topu. Of. Kankam.
Senin yaptığın yüzde biri bile değil ki.
Tamam bana yapma kanka, ben yapmadım sana.
Yapıyor tamam mı?
Sen niye sana yapılmayana yapmıyorsun?
Ben yaptım tabii güzel.
Tamam sen sen.
Ver abi Serdar abi. Ver ver. Ana kim be? Yapmadım ki.
Canım ne isterse onu yapacağım.
Ya! Alo.
Telefonum sana açık. Kim o? Arabamın üstü.
Ana koyayım, atakların saçmalığına bak bizim ya. Evet. Vur.
Hocam hakem. Beraber. Oyun erken girdi.
Şey ya, kamera çekmedi onu. Of, Ozan da olmasa vallahi yenileceğiz ya. Gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Gol be! Hadi! Adama zorla gol attırdık la.
Erik Sabo atlama.
Bir daha, bir daha.
Emegara'ya doğru nefis top. Emeghara sokuldu kaleye doğru. Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
Tekrar Samet'e.
El. El el. El el. El el el. Çok net el, çok net. Hayır, siyahlıya çarptı. Gördüm kanka, siyahlıya çarptı.
Servet ne el yaptın?
Elinle aldın, şöyleydi eli. Şurana geldi. Ya geç, ne çarptı? Kim vuruyor?
Ben vuracağım mı? Vur.
Oğlum cıvı, cıvımayın bir sıfır.
İstiyor.
Ya istiyorsa yok, cıvımayın.
Arda Turan gibi bok gibi penaltı ama gol.
Geldim, topu koydum, duayı karıştırıyorum falan.
Abi ortadayım. Ortadayım. Ay abi gel. Abi gel. Aa!
Haydi. Abi beklemeyin ya.
Eren arkanda, sağında. Kaçmasın abi, yapmayın. Eren olmaz. Olmaz la. Olmaz, görüyorum adamı ya.
Olmaz, niye attın?
Ya bağırıyor oradan, istiyor ama ne yapayım? Bacı olmaz, adam orada ya. Ne giriş yaptık ne çık koyayım. Değişik maç oldu ya. Ben vallahi çok yoruldum artık. Kanka ayağına sağlık.
Ayağına sağlık ha.
Geliyorum, ayağına sağlık.
Tamam. Kanka ayağına sağlık.
Abi çok iyiydin sen ya.
Kral. Ayağına sağlık, eyvallah, sen neydin?
Ayağına sağlık.
Şekerim anlaşamadık.
Oğlum bomboştum Serdar'la muhabbet ediyorum.
Hocam boş değil.
Boştum, hiç kimse yoktu. Ben adam önündeydi. Adam orada, orada duvar gibi durdu amına koyayım. Atamazdım, hiçbir şeyle atamazdım.
İyi olmadı.
Aynı golü sekiz kere yedik.
Evet.
Arkadan koşuyor, biz avanak gibi izliyoruz adamı. Koştu koştu attı, boş gol attı bize yani.
Bomboş aynı Osman Yay gibi dikildi ileride.
Kırmızı tişörtlü herif olmasaydı on sıfır alırdı.
Vallahi aynı ben diyor.
Vallahi sen gibi dikildi attı. otuz tane gol attı.
Aynı ben diyor.
Aynı golü beş kere attı, topuyla üç kere gol attı.
Yenemeyeceğimiz maç değildi vallahi. İlk defa oynamamıza rağmen fena değildi yani. Net kazanacağımız maçtı bu arada.
Taşıdım takımı.
Ayağınıza sağlık.
Sen olmasan on sıfır falan yenerdim.
<laughs> Yok abi saçma.
Öyleydi. Kaç tane attın? Açar izlersin. Sensiz adam zaten biri paso direğe vuruyor. Birinin sol ayağı yok. Sola çekip çekip vurmuyor.
Ayağınıza sağlık.
Ayağına sağlık kanka, görüşürüz.
Benglerde nasıldı?
İyiydim, ben beğendim bugün.
Kim iyiydi?
Evet bence de iyi.
Osman abi.
Sen.
Kötü müydü?
Çok kötüydün Osman.
Ben beğendim bugün.
İyi tabii ki.
Bayağı iyi değil. Futbol şey yok, bilgisi yok, ondan öğrenmiş.
Ya en son maç on sıfırda ona göre iyiydi yani. Galibiyet görün diye siz bizim takımı aldık, biz size yenildik ama nasıl oldu bu?
Göre bayağı iyi.
Zekeriya çok basit goller yedi. Değil mi kardeşim? Acayip basit goller yedi.
Basit goller yedik ya.
Bir tane Icardi formalı vatandaşın verdiği pas vardı. O pası gol yedik. Ortadan kat, kolunun altından geçti.
Evet. <laughs> Fena değillerdi, iyilerdi yani, kötü bir şey diyemem.
O, o taşıdı.
Yani size rağmen efendi adamlardı.
Biz ne yaptık ya?
<laughs> Adamlar dövdünüz orada ya abi.
Birisi beni arkamdan itti, ben direğe giriyordum. Dedim ki ortaya söyledim. Bir daha yapan olursa harbi yatırırım dedim. Kimseden ses gelmedi.
Yapsaydı gerçekten yatır.
Vallahi ölüsünü bile yatırdım, öyle söyleyeyim. Direğe giriyorum la, varmış bunun ötesi.
Yani.
Şey mi anlamadım ya.
Sürekli şut çekiyordunuz, deniyordunuz.
Aynen Deniz.
Denemedim.
Beni çok kapattılar. Şu çekemedim. Çektiklerim zaten D V D'ye yollarım topların hepsini.
Yok mevzu biz rakip olsak eşek gibi oynarlar var ya.
<laughs> Biz sizi çok sevmiyoruz ya, o yüzden.
Oradan oraya oradan oraya.
Osman Yay bitiriş konuşması yap, sen konuşursun bir şeyler.
D N Z futbol. D N Z futbol takip edin. Yorum, beğen işte.
Ha.
Bu işler nasıl oluyorsa.
Ama sen iyi konuşurdun. Bir şeyler söyle.
Galibiyet yok.
Ya olsun galiba.
Galibiyet olsa.
Video olsun diye atacağım. üç haftadır video at. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Peki kale.
Çok kötüydü.
Cemal Özbay sen konuş.
Cemal.
Oynadık. Mağlup olduk, yenildik. İyi akşamlar.
Arkadaşlar oynadık ve mağlup olduk, yenildik. İyi akşamlar.